Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için pazı dolması tarifi hazırlıyorum. Tarifimize hemen başlayalım. Bir demet pazım var. 2 adet büyük boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Bir tencerenin içine alalım. Evet, kaynayan suya pazılarımı alıyorum ve yumuşayana kadar haşlayarak sudan hemen çıkartıyorum. Tuz yapıyorum. Hemen yumuşadılar. Fazla suyunu süzerek tepsiye alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Evet, soğanlarımızın üzerinde bolca zeytinyağı gezdirelim. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Ara sıra mutlaka karıştıralım. 2 su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur ekleyelim. 2 tatlı kaşığı tuz. Topak olana kadar kavuralım. Yarım çay bardağından biraz fazla soğuk su ekleyelim. Hızlıca karıştırarak kapağını ve altını kapatarak demlenmeye bırakalım. Bir demet maydanoz, yarım demet dereotunu ince olacak şekilde doğruyorum.
Kuru nane, pul biber ve karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum. Doğradığım sebzeleri de ekleyerek karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, bol dereotlu, maydanozlu harika bir iç oldu. Yapraklarımın sap kısımlarını keserek düz bir zeminin üzerine yayıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, iç harçtan her birine pay ediyorum. Kenarlarını kapatarak minik minik sarmalarımı sarıyorum. Tüm yapraklarım bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Kısımlarını tencerenin alt kısmına aldım. Üzerine de sarmalarımı diziyorum.
Pişmeye hazır. Bir tatlı kaşığı tuzu üzerine serpiyorum. Soğuk su gezdiriyorum. Çok fazla su koymayalım. Kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra kısık ateşte suyu bitene kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi suyu azaldı. Üzerine 5 yemek kaşığı erittiğim tartılı yağı gezdiriyorum. Kapağını kapatarak pişirme işlemine devam ediyorum. Evet, pişen ve dinlendirdiğim pazı sarmasını servis tabağına ters çeviriyorum. Kısmındaki sap kısımlarını alıyorum. Evet, pazı sarmam yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.